Bayanlar baylar, Şımarık 44 AVM olarak 3 bardaklı kettle'ımızı getirmiş bulunuyoruz. Sadece 290 liraya Şımarık 44 AVM'de satışta, doldur. Basacaksın Şaban abi ya, deli ediyor bu adam beni.
Buyurun Fatih Bey.
Ver Şaban abi, verin. Tam 13 saat önce doldurduğumuz çay sıcak, kan, ateş ediyor.
Yanıyor, yanıyor.
Yanıyor. Çay içmek bedava.
Sıcak sıcak.
Cümleten hayırlı akşamlar. Dilim yandı lan.
Çekin, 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 koyun. Ondan sonra milleti buraya doldurun.
Amacımız o, Amacımız.
Geldim. Geldim sen.
Buyurun. Sana da
Bana bir tane bir çay doldur.
Bana da bir termos ver.
Ya ne yapacağım parasını, boş ver, sen çayını iç ya. Ha, o zaman 290 lira. Vay be. Allah sana kadar. Şuradan bir yudum içtim, içme.
290.
290 TL.
Nereye gideceksin?
Yozgat'a.
Yozgat'a kadar sana yeter.
Yeter de artar bile.
Çayı da beleşe getirdin ha.
Kapat.
Kapat.
Çayı da beleşe.